Herkese merhaba. Ee, Peugeot S U V ailesinin en büyüğüyle birlikteyiz bugün.
Doğru.
Ee, benim de beğendiğim bir otomobil. Fiyatı nedeniyle çok fazla satmıyor olsa da e, ama çok çok başarılı bir otomobil olduğunu düşünüyorum.
Yani.
Bugünkü test konuğumuz da Peugeot beş bin sekiz.
Tamam, zaten başarılı dedi, kapatıyoruz burada. <laughs>
<laughs> Ben beğeniyorum dedim. Şimdi bizim, bizim hikayelerde, videolarda hep aynı şey var.
Tamam canım.
Ben beğeniyorum dediğimde Halit'in şöyle bir... Orası tartışılır. Lan neyi tartışılır?
<laughs>
Ben beğeniyorum işte. Hani sen orası tartışılır. Bu araba bence çok iyi. Bence değil. Kıçı başka yere gidiyor falan. Ulan ben de gitmiyor. Sen nasıl kullanıyorsan onu, kıç, kıçı başka bir yere gidiyor.
Beni sevmiyor bazı arabalar demek ki.
Senin arabalarda kıç problemi var abi. <laughs> Ciddi söylüyorum, kıç problemi var.
<laughs> Niye beraber de kullanıyoruz?
Ve kıç...
Yaşattım sana onu.
Sen attırıyorsun ama onu.
At, <laughs> attırıyor ne ya?
Tabii yani şu hareketi yaptı, yaptırtıyorsun yani, bilerek yaptırtıyorsun.
Neyse biz Peugeot beş bin sekiz.
Abi geçen gün sen söylemedin mi?
Ha.
Benim araçla ilgili söylediğim arızayı dünyada bugüne kadar üç kişi söylemiş.
Evet. Öyleymiş, öyle dediler bana.
E şimdi ben o üçten biri değilim.
<laughs>
Yani ben değil, ben beğeniyorum. Aa, falan. Genelde hep öyle oluyor. Ben beğeniyorum dedim mi? Sen beğeniyorsun ama. Öyle öyle değil.
Neler var neler arka planda.
<laughs>
<laughs> Ya öyle mi? Ben de sev, sevmiyor değilim bu otomobili ama artılar eksiler abi.
Hadi canım.
Benim hayatım artılar eksiler üzerine kurulu.
Anladım.
Neyse. Bak böyle geyiği çok uzatıyoruz, sonra seyretmiyorlar bizi.
Geyik içi seyreden de var. Geyik yapmıyorum ki bir de. Sohbet ediyorum yani.
Tamam peki. Evet. Sonra.
Daha ben söyledim söyleyeceğimi. Topu attım sana.
<laughs> Şurası sana bir şey hatırlatıyor mu? Ha, hadi bakalım eski otomotivci söyle.
Eski otomotivci.
Tabii.
Ben V yüz yirmi dörtler ve yüz on altılardan geliyorum.
Ya yüz on beşler de vardı. yüz on dörtleri de biliriz.
yüz on beşte.
Sonra kılıç kuyruklar falan hani.
Ha burası bana bir şey hatırlatıyor mu dediğinde kimi hatırlatıyor? Tanımadım. Eski sevgililerimi düşünüyorum.
Bir tane sıfıra at.
Olmadı.
Bir de şuraya dört yaz.
Ha evet.
Ya.
Ama o benim eski sevgilim olmadı işte. Ben daha Peugeot'u hiç sevmezdim o zamanlar.
<laughs> Peugeot beş yüz dördün ee, en önemli noktası burasıydı.
Hiç, ama çok samimi söyleyeyim.
Otomobil tanıdan noktasıydı.
Ha, sabaha kadar sürsem gelmezdi o benim aklıma.
E işte.
Çünkü ben sizin kadar öyle çok detaylı incelemediğim için onları.
İlk görüşte anlıyorsun be kardeşim. Lütfen rica ediyorum ya.
E anlamadım abi, ne yapabilirim?
Tamam, ben dönüyorum Peugeot beş bin sekize abiciğim, tamam mı?
Tamam.
Şimdi yeni bir otomobil değil. Makyajlı. Hatta testini yapmakta da çok geç kaldığımızı söylemem lazım.
Ama en geç biz yapıyoruz ki zaten.
E, genelde öyle oluyor.
Ha.
Ee, Önemli bir değişiklik var mı otomobilde? Aslına bakarsan yok. Burun tasarımında ciddi bir farklılık var. O da daha çok far altındaki şu çizgiler e, ve tabii şu alın noktasıyla ızgara bölgesi. Tamam, tampon her seferinde değişiyor da.
E, makyajlanmadan önce logoyu bu üste koymuşlar. Şey logoyu diyorum. Şey beş bin sekizi üste koymuşlar mıydı?
beş bin sekizi üste koymuşlardı.
Koymuşlar mıydı? Tamam.
Ama böyle bu alın tarzı yoktu.
Şey daha logo bu tarafta daha değişmemiş. O, o değişiklikler daha gelmedi buraya.
E tabii canım ya. Baba yani sonuç itibariyle Peugeot'da özellikle üç bin sekiz ile yakaladığı hızlı ivmeyi yeni modellerle devam ettirirken biraz da geçmişiyle bağlantı kurmaya çalışan markalardan biri.
Hı hı.
Tamam mı? O yüzden de bir takım geçmişten gelen tasarım öğelerini alıyor. Ve bunu tabii makyajda bunun tamamını yediremezsin bir otomobile. Ama belli noktalarda işte böyle yerlerde kullanıp e, bir marka geçmişiyle bağlantı kurma, bir marka bütünlüğü yaratma falan derdindeler. Şimdi gelelim üç bin sekiz ve beş bin sekizin farkına. Bunun için cebimdeki kağıdı çıkaracağım çünkü
Ders çalışmışsındır sen yine.
her zaman.
İşte Halit'le program yapmanın güzelliği bu ya.
<laughs> Şimdi e, üç bin sekiz biliyorsun kompakt sınıfta yer alan bir S U V. Crossover aslına bakarsan hepsi. beş bin sekiz ise D segmentinde yer alıyor. Yani bir üst sınıfta.
Buna S U V diyebiliyor muyuz artık?
Abi diyemeyiz ya, hepsi crossover bunların ya. Önden çekişli otomobil platformu üzerinde geliştirilmiş sonuçta. Yani dört çekeri zaten hiç yok.
Hani bu hani dört dört çeker yapmışlar mıdır acaba falan dedim ama yok.
Yok, hiç yok, hiç yok. Hiç yok. Peugeot otoplara girmiyor artık. P S A girmiyor yani. Ee, bu otomobilin aslına bakarsan önü arkası üç bin sekizde aynı. Sadece boy farkı var. Onu da hemen söyleyeyim. Çünkü çok fazla rakam var, aklımda tutamadım. O kadar ihtiyarız artık yani. üç bin sekizin uzunluğu dört bin dört yüz kırk yedi milimetre. beş bin sekizinki dört bin altı yüz kırk bir milimetre. Yani on dokuz nokta dört santim daha uzun bu otomobil üç bin sekizden.
O da genelde bu arka tarafta hissedilen bir uzunluk.
Aynen öyle, aynen öyle.
Hani daha çok bagaja vermişler gibi onu.
Bagaj ve arka koltuk diz mesafesine.
Evet.
Orada daha belirgin zaten. Ee, evet, aks mesafesinde de bir artış var doğal olarak.
Yani dıştan dıştan görünüş de çünkü öyle.
Aks uzuyor zaten temelde. Biraz da gövdede uzantılar arttırılmış. Ee, iki bin sekiz yüz kırk milimetre beş bin sekizin aks mesafesi. üç bin sekizden yüz altmış beş milimetre daha uzun bir aks mesafesi var. Dolayısıyla direkt olarak D serisi, D segmentine giriyor. Ama tabii insanlarda şöyle bir algı oluşuyor. Dikiz aynana baktığın zaman üç bin sekiz mi beş bin sekiz mi anlamam mümkün değil.
Anlamazsın.
Önünde giderken de anlamam mümkün değil. Rakamı görmen gerekiyor. Fakat e, özellikle arka koltuk yolcularını çok mutlu eden bir arka mekanı var bu otomobilin üç bin sekizle kıyasladığın zaman. Fakat mesela bunun rakiplerine baktığın zaman kim var rakibi? Skoda Kodiaq mesela. Skoda Kodiaq ve benzeri işte Seat Tara, Tarraco falan gibi. E, onlar da ikiz bu arada. E, bu otomobilden daha geniş otomobiller, daha iri yarı otomobiller onlar.
Ya burada beş bin sekiz biraz daha ince uzun bir otomobil olarak kalıyor.
Zarifliğe oynamış aslında.
Yani zariflikten öte C segmentinin uzatılmışı olduğu için birazcık da.
Ama görüntü de öyle zaten.
Öyle o zaten o.
Gör, görüntü o.
Ee, diğer taraftan hani rahatsız edici bir görüntüsü var mı? Bana göre yok.
Yok.
Yani öyle e, eski şeyi hatırlarsın. İlk Superb Türkiye'ye geldiğinde aslında Skoda değildi otomobil. Passat'ın Çin'de üretilen versiyonuydu. Ee, Passat'ın on santimetre şasisi uzatılmış versiyonuydu o ilk Skoda Superb. Ve onu anlıyordun yani bir orantısızlık vardı otomobilde. Burada onu pek hissetmiyorsun. Bu, bu tasarım başarısıdır. Yani profilden baktığın zaman e, üç bin sekizi hiç düşünmezsen evet bu otomobil böyle tasarlanmış diyebilirsin. Bence bu önemli bir e, tasarım başarısıdır. E, iyi sattı aslına bakarsan D segmentinde, kötü değil satışları. Ama millet tabii üç bin sekiz hücumu yaşanıyor iki üç yıldır biliyorsun. E, iki bin sekiz geldikten sonra iş oraya kaydı ama bu biraz da fiyatlarla ilgili az önce söylediğin gibi.
Keza iki bin sekizde.
Bu, bu otomobil en üst donanım G T donanımında altı yüz bin liranın biraz üzerinde bir fiyatı var. Şimdi biz böyle diyoruz ya, bugünün tarihi ne abi? on üç Ekim.
on üç Ekim.
Biz bugün bu altı yüz bin liranın biraz üzerinde diyoruz ya, bu yayınlandığında euro kaç lira olur, bu otomobilin fiyatı kaç lira olur ben bilmem.
beş yüz, beş yüze düşer mi? Düş.
Ha, efendim? <laughs> Almazsak düşer bak.
Aa, bir de o, bir de o var değil mi?
Tabii bir de o geyik var şimdi.
Almayın düşer.
Yani bir yıldır bu geyik dönüyor. Velhasılı kelam e, kalabalık aileler için ya da e, uyduruyorum bisiklete binen insanlar için ya da işte balığa giden insanlar için ya da evcil hayvanı köpeği olanlar için filan e, oldukça geniş alan sunmasıyla avantajlı bir otomobil olduğunu söyleyebilirim.
Evet, evcil hayvan olanlar için falan çok ideal bir otomobil bu.
Çok çok mantıklı noktada duruyor boyutları itibariyle. E, sürüşünü de içeride konuşuruz.
Tamam. O zaman kullanalım.
Haydi.
Halit öyle bir havası var ki böyle şeye gidelim gibi. Hani böyle e, abone olalım, tuşu açalım, yorum yapalım. <laughs> Ondan sonra da atlayalım, seyahate gidelim gibi bir mod var burada değil mi?
Evet, evet, aynen öyle.
Böyle bir seyahat modu var bu otomobilde. Uzun yol seyahat modu var yani.
E, tam bir aile otomobili.
Ha, oldu mu abone bu arada?
Ben oldum.
Olmadıysan bir tuşa bas şuradan.
Ben çıt bastım.
Abone ol. Ee, yaptığımız işler de boşa gitmesin yani değil mi?
Tabii tabii tabii. Ee, aa bizim ormancı arkadaşlar.
Lülülü lülülü lülülü.
Ee, değilmiş. <laughs> Belediye.
Değil miymiş? Tamam, kornayı geri aldım.
Yer aldık. Evet, şimdi beş bin sekiz. Az önce dışarıdayken de üç bin sekiz ile karşılaştırmasını yaptım ya boyutlar olarak.
Hı hı.
Yani ön tasarım aynı, arka tasarım aynı dedik. İç tasarım da aynı tabii.
Her şey aynı, evet.
Yani Peugeot'un e, son beş altı yıldır herhalde ağırlıklı olarak kullandığı bu iCockpit gittikçe gelişiyor. Her yeni modelde biraz daha e, iyileştiriyorlar.
Küçük dokunuşlar yapıyorlar.
Ee, evet, evet.
Devamlı, devamlı küçük dokunuşlar var.
Ama mesela bak iki bin sekizde hani üst donanımlarda mesela üç boyutlu gösterge tablosu alıyorsun falan.
Hı.
O küçük dokunuşun biraz üstü oluyor aslına bakarsan ama temel yapı aynı. Ha, bu arabada makyajlanırken aslına bakarsan işte ekran büyüdü. on inç oldu. E, fakat yazılım aşağı yukarı aynı kaldığı için bu kenarlarda sadece hani belli veriler var. Asıl bütün işlemleri gene orta kısımdan yapıyorsun.
Orası da zaten aynı. Değişen hiçbir şey yok.
Ha, çok bir şey değişmiyor. Ondan sonra e, burada vites konsolu tarafında e, Drive Mode düğmesi işte sağ tarafta, hemen önünde bir eşya gözü var. E, genel olarak son derece kullanışlı. Sadece evet, burada iki bardaklık var.
Burayı kullanışlı yapmışlar, evet. Hı.
Bardaklıklar biraz geride kalıyor. Onu söylemek lazım. E, bir de ben hani üç bin sekizde beş bin sekizde daha doğrusu iCockpit mantığında e, özellikle orta konsolun kokpite bitişen bölümlerinde, ki senin tarafta daha da belirgin, yüksek ve genişleyen yapısı biraz bacak alanını daraltıyor.
Evet.
En azından o hissi veriyor sana. Biraz sıkışmışlık hissi verebiliyor. Diğer taraftan bazıları için bu sportif otomobil hissi aynı zamanda. <laughs> Hangisi sana uyuyorsa al.
Hı. Nereden bakarsan.
Aynen öyle. Ee, yani küçücük bir direksiyon. Artık bunları da anlatmak pek istemiyorum aslında artık. O kadar çok alışıldı ki bunlar yani.
O, o,
Ama hani ufak üzerinden geçiyorum.
İlk, ilk geldiğinde evet üzerine uzun uzun konuşulacak bir konuydu bu. Ama artık hani hepimizin alıştığı bir.
Evet. Alıştık. Ee, dediğim gibi dolayısıyla burada hani üç bin sekizden bir fark yok. Ee, fark aslında direkt olarak arka koltuklarda başlıyor. Diz mesafeleri oldukça geniş. Ee, üç ayrı koltuk var ve bunlar kızaklı biliyorsun. İleri geri hareket ettirebiliyorsun, sırtlığını ayarlayabiliyorsun vesaire.
Hı hı.
Çok kullanışlı. Ee, sadece şimdi tek bir sırtlık yaptığın zaman daha geniş bir oturma alanı yaratmış gibi hissettiriyor.
Hı hı.
Çünkü burada her bir koltuk tek başına olduğu için koltuk yanlarında da tabii senin vücudunu tutması için yükseltiler var. Dolayısıyla biraz dar kalıyor koltuklar bazı insanlar için. Ee, bunu göze almak gerekiyor. Ama arkada üç kişi rahatlıkla da oturabiliyor. Onu da söylemek lazım.
E, o kızaklı olması ama büyük avantaj ya. Yani büyük, büyük çok çok ciddi bir kon, bir de konfor avantajı da var.
Çok büyük. Yani kullanışlılık açısından olağanüstü. Bu arada bagajda iki koltuk daha var zeminde saklı. yedi kişilik bir otomobilden bahsediyoruz. Yani e, cümbür cemaat bir yerlere gidebiliyorsun bu otomobilde.
Evet.
Ha nedir? Taban çok yüksek değil. Dolayısıyla arka koltuklarda da çok yüksek boy, yani uzun boylu insanlar için baş mesafesi, hatta biraz da omuz mesafesi daralabiliyor dışlarda oturduğun zaman cam kenarlarında. Onu kabul etmek lazım.
Hı hı.
Ama genel olarak bakıldığında hani iki çocuklu, üç çocuklu bir aileysen süper bir otomobil o açıdan. Hani arkaya at çocukları, onlar da rahat rahat e, takılsınlar. İşte ön koltuk sırtlıklarındaki masaları açsınlar gerekiyorsa.
E, arkaya bir mangal tesisatı kurdur.
Gibi gibi gibi.
Dışarıya doğru açılan böyle tak koyduğun vesaire.
E, bagaj tarafına geçersek e, resmi veride şöyle diyor. Arka koltuklar söküldüğünde yedi yüz seksen litre.
Yani sökülmeden o veriyi vermemişler.
Sökülme, sökülmeden.
Daha önce vermişlerdi yanlış hatırlamıyorsam altı yüzlü bir rakamdı.
Ha.
Ama yani zaten açıp baktığın zaman evet diyorsun ya bu evet yani D segmentinde olması gereken bagaj hacmi bu. C segmentinin ötesinde bir bagaj var. Orada bir problem yok. Bu arada bir buçuk litrelik dizel motor hani aşinayız üç yüz Newton metre torkuyla da bu otomobili yürütebiliyor. Ee, zorlanmıyor. Ee, maksimum hani tork değerine de bin yedi yüz elli devirde ulaşıyor.
Hı hı.
Ki onun altında da çok ölü böyle durgun bir motordan da bahsetmiyoruz. Bu anlamda güzel. Ee, performans verileri olarak baktığında orada işte birazcık hani ağırlığını da söyleyelim. bin beş yüz otuz altı kilogram olarak açıklanıyor bu otomobilin ağırlığı ki e, bu en dolu versiyon bir tık daha yukarıda olabilir. Mümkün.
Hı hı.
E, dolayısıyla bir buçuk ton üzerindeki bir ağırlıkla beraber e, dizel motorun gücü ancak bu otomobili sıfırdan saatte yüz kilometre hızı on bir nokta sekiz saniyede fabrika verilerine göre çıkarabiliyor. Ya bu otomobil bir performans otomobil değil.
Değil. Hiç değil hem de.
Bunu net olarak söylemek lazım. Zaten olmadığı da belli her halinden.
E, görüntü de öyle zaten.
Ya bakma önden bayağı bir sportif duruyor ya. Arkadan da sportif duruyor aslına bakarsan.
Yandan bakınca öyle değil ama baya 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 evet.
Bir yandan bakınca ha diyorsun ki bu limuzini, S U V'ların limuzini gibi olmuş.
Tamam. Tabii. A- Aynen öyle. Bir, bir uzatılmış bir versiyon.
Aynen öyle, aynen öyle.
Hani sedanı e, şey station wagon'u çevirirler ya.
<laughs>
Aslında sedandır ama
Yani son hıza baktığında da yüz seksen kilometre bölü saat olarak açıklanıyor. Yani abi bu ekonomi odaklı e, bir aile otomobili. Sen daha yüksek performans istiyorsan bir nokta altı litre benzinli versiyonu da var.
hmm,
Orada bu performans verileri çıt diye yukarı çıkıyor. Yani sıfırdan yüz kilometre hızlanması mesela neredeyse iki saniye daha iyi falan, oralara geliyor iş. Normal. Ama daha ilginç olanı söyleyeyim mi?
normal.
Benzinli beş bin sekiz ile aynı donanımdaki dizel beş bin sekiz aynı fiyata satılıyor. Yani Peugeot diyor ki benzinli de istersen aynı para, dizel de istersen aynı para.
Aa. Sen hangisini alırsın?
Ee, ben çok kilometre yapan bir adam değilim. Ama aynı fiyat olduğu için dizelini tercih ederim.
Neden?
E çünkü e, benzinli için daha az para vermediğimden dolayı amorti etme kilometresi diye bir şey söz konusu değil.
Ha, yani şey e, benzinle mazotun fiyatları neredeyse eşitlendiği için
Ama yine de az yaktığı için tamam evet bir, bir miktar daha fazla e, periyodik bakımlarda para ödüyorsun, itiraz etmiyorum ama yakıt tüketimiyle bunu zaten kompanse edip üstüne geçebilirsin tahmin ediyorum.
evet daha az yakıyor tabii dizel. Hı, olabilir.
Yani tamam performans istiyorsan direkt benzinli, hiç düşünmeye gerek yok. Ama benim gibi bir adam için aynı fiyatta ben dizeli tercih ederim tahmin ediyorum.
Hı, mantıklı.
Hikaye bu.
Ee, ay.
Şey falan aynı zaten.
Başlamak için sinyal sesinden sonra bir komut verebilirsiniz.
Tatlım seninle bir durumumuz yok bizim.
Yanlışlıkla sesli e, <laughs> uyarıyı şeyi açtım, sesli kontrol açtım.
Hmm.
Bu da var demek için aslında.
Aa, şey Mercedes'ten şey Mercedes'te varsa bizde de var falan.
Mercedes sormadan konuşuyordu.
Tabii canım. Çok gevezeydi o ya.
Bu bari hani basıp diyorsun ki abi bir şey soracağım, buyur abi diyor.
O geve o gevezeydi ya.
Yani çok ayıp ya, çok ayıp yani. Velhasıl kelam, gelelim yakıt tüketimine. Ee, eğer gaz pedalına nazik davranmayı becerebiliyorsan yedi litreyi çok aşmadan kullanabiliyorsun. Birazcık da hani yürüyeyim ya, biraz da otobanda gidiyorum, o oluyorum veya işte böyle orman yollarında biraz yüklü hareket ediyorum dersen yedi buçuklara geliyorsun.
O da normal.
E, yani sekizi en fazla görürsün normal şartlar altında. E o zaman da evet diyorsun. Yani, yani özellikle de sakin kullanımlarda yedi litreler civarında kalabiliyorsan daha ne istersin? Bu boyutta bir otomobil için söylüyorum bunu. Gelelim işin bir de süspansiyon yol tutuş tarafına. Şimdi üç bin sekiz e, o segmentin yol tutuş konfor dengesi en iyi otomobillerden bir tanesi. İyi yol tutuyor, iyi konfor sağlıyor.
Hı hı.
Ha, ondan daha iyi yol tutan var mı? Var. Bir iki tane. Hatta bir tanesi kuzeni Opel. Crossland X. Şimdi Crossland olacak makyajlanıp ayrıca.
Hı hı.
E, fakat bu daha uzun şasili bir otomobil. Dolayısıyla üç bin sekizden daha konforlu. Süspansiyon konfor açısından söylüyorum bunu. E, yol tutuşta ister istemez biraz daha geride. Ama kendi segmenti içerisinde iyi yol tutan örneklerden de bir tanesi. Yani direksiyon tepkileri falan gayet yerinde, zamanında, çok aceleci değil.
E, üç, üç bin sekizi neredeyse iki senedir kullanıyorum ben biliyorsun.
Ama çok da gec-, yani gecikmiyor da. Evet, yani sen aslında çok daha iyi anlıyorsun şu anda her şeyi.
Çok çok e, dolayısıyla hani e, birçok kişi de soruyor niye hala üç bin sekiz kullanıyorsun falan. E diyorum ki keyif alıyorum. Yani ben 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 evet beğendiğim bir otomobil.
Ee, ya gerçekten binek otomobil hissi veriyor kullanırken ya.
E, dolayısıyla bütün Türkiye'de gezdim, keyif alıyorum. Hani çok değiştirme gereği de duymadım. Değiştirdim, aynısını aldım bir daha. Hani hatta aynı rengini aldım. Plaka değişti sadece.
Burada tabii mesela üç bin sekizde bir diğer fark, arkada çok büyük bir boş alan var. Dolayısıyla mesela arka süspansiyondan veya hani arkadan gelen rüzgar seslerini veya yol seslerini biraz daha fazla duyuyorsun. Özellikle arkada oturanlar daha fazla duyuyor.
Hı hı.
Çünkü bagaj alanı çok büyük ya, orada bir eko oluyor illaki, öyle ya da böyle. üç bin sekiz <laughs> ya üç bin sekiz o anlamda tabii biraz daha başarılı.
S, A, O falan deyince arkaya doğru gidiyor.
Ama e, temel olarak baktığında hem makyaj da biraz tazelendi bu otomobil. İşte bir iki donanım eklendi, işte ekran değişti vesaire.
Hı hı.
Ama sürüşünden hiçbir şey kaybetmedi. Her şey yerli yerinde duruyor. Modern bir otomobil. Ee, hani iki çocuklu veya e, ne bileyim Kalabalık aile kullanımı için gibi e, gerçekten de o, o tip ailelerin işini tamamen görebilecek, bütün ihtiyaçlarına karşılık verebilecek bir otomobil.
İki çocuk, iki çocuk bir köpek gibi. Arkaya bir tane Golden atabilirsiniz yani.
Rahatlıkla, rahatlıkla, rahatlıkla.
Ee, onun dışında zaten üç bin sekizi vesaire anlattık. Birçok özelliği, birçok detayı hemen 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 aynı.
Tabii canım, hepsi aynı zaten yani.
Ama ben keyif alıyorum ya bu gruptan. Ee, Peugeot'un bu üç bin sekiz beş bin sekiz grubu gayet bence keyifli otomobil. Özellikle benim gibi çok uzun yol yapan, e, uzun yolda konfor arayan, çok böyle performans aramayanlar için çok ideal bir otomobil bu.
Ha. Ya üç bin sekizdense beş bin sekiz mesela senin için daha uygun bir otomobil, uzun yolculuk anlamında söylüyorum bunu.
Daha daha uygun. Evet. Bunu yatırıp yatağa da döndürebilirsin. O kadar geniş burası.
Tabii tabii o kadar geniş. Vallahi o kadar geniş yani.
Bayağı, bayağı bildiğin yatak yapabilirsin yani arkayı.
Ee, sonuçta hani yollarda uzun zamandır gördüğümüz bir otomobil ama yani bir üzerinden de böylece geçmiş olduk.
Geçmiş olsun. Ee, var mı ekleyeceğim bir şey?
E, yok ya hani e, genel olarak bu segmentte sürüş keyfi açısından en iyi örneklerden bir tanesi olduğunu söyleyeyim.
Bence de. Bence de.
Yani fren dozlamasından tut, süspansiyon konforuna, işte direksiyon tepkilerinden tut, e, özellikle arka koltuklardaki oturma rahatlığına kadar diyeyim yani.
Şeyi tamamlama, şeyi tamamlamış bir otomobil diyebilir miyiz buna? Eksiklerini artık tamamlamış zaman içerisinde.
Ya her otomobilde eksik bulurum ben sana. Yani dediğim gibi biraz daha geniş olsa bu otomobil, o zaman arka koltuk yolcularının hani kapı kenarlarında oturan yolculara daha ferah bir alan sunabilir. Tavan biraz daha yüksek olsa, baş mesafesi daha ferah olsa vesaire. Hep bir olsalar, bir keşkeler çıkartırım ben sana da.
Hı hı.
Ama şu haliyle bu otomobil çoğu ailenin ihtiyaçlarını karşılayabilecek potansiyele sahip gibi görünüyor.
Tabii o, o optimumu yakalamış şu anda. Görünen o yani. Görünen.
Yani hani dediğim gibi rekabette baktığın zaman bundan daha geniş rakipleri genel olarak baktığında, hatta arkada ferahlık anlamında daha başarılı modeller var. Yok değil.
Hı hı.
E, ama sürüş açısından baktığında bu otomobil binek otomobillere oldukça yakın hisler sağlıyor.
Fiyat?
Bu. Ha, fiyata gelelim. Bu anda biz şu anda biz G T versiyonunu kullanıyoruz. altı yüz üç bin lira. Hangi tarih itibariyle? on üç Ekim iki bin yirmi bir tarihi itibariyle.
Her an her şey olabilir diyorsun.
Evet.
Ee, daha düşük versiyonları e, daha uygun fiyatlı olarak.
Şöyle söyleyeyim. E, aslına bakarsan üç versiyonu var. Allure, G T Selection, G T.
Hı hı.
E, giriş beş yüz otuz bin lira Allure olan. Ve G T Selection olan beş yüz altmış beş bin lira. Bu da altı yüz üç bin lira.
altı, altı yüz üç bin lira.
Donanım farkları var. Hatta görüntüde ufak tefek ister istemez farklar var.
Oynamalar var.
İşte ee, ne bileyim krom çıta yok, o böyle, o böyle falan gibi. Ee, sonuçta donanım mevzusu bu. Başka bir şey değil. Temel yapı hepsinde aynı.
O zaman toparlıyorum.
Tabii.
Ee, notun yoksa kapatıyorum.
Yok. Tabii ki.
İzleyen, dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Ee, abone olup, yorum yapıp beğenilerinizi paylaşırsanız, destek olmaya devam ederseniz mutlu oluruz. Ee, önümüzdeki yayınlarda, canlı yayınlarda, stüdyo programlarında, testlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.